Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah Adem'i yarattı ve ona ruh üfledi. Adem hapşırdı ve elhamdülillah diyerek Rabbine hamd etti. Rabbi ona şöyle dedi: Ey Adem yerhamukallah, Allah sana rahmet etsin. Şu melek topluluğuna git ve onlara esselamu aleyküm de. Adem gitti ve selam verdi. Melekler ve aleykeselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diyerek karşılık verdiler. Rabbimiz buyurdu, işte bu senin ve evlatlarının selamlaşma sözüdür. Sonra Allah elleri kapalı halde Adem'e dilediğini seç dedi. Adem, Rabbimin sağ elini seçiyorum dedi. Allah, Rabbimin iki eli de sağ ve mübarektir buyurdu. Ardından sağ elini açtı. İçinde Adem ve soyundan gelenlerin örnekleri vardı. Adem sordu, ey Rabbim bunlar kimler? Allah buyurdu, bunlar senin zürriyetindir. Her birinin iki kaşı arasında ömrü yazılıydı. İçlerinden biri çok parlak ve nurluydu. Adem bu kim diye sordu. Allah buyurdu, bu senin oğlun Davud'dur. Ben ona kırk yıl ömür yazdım. Adem dedi ki, ey Rabbim onun ömrünü uzat. Allah buyurdu, bu onun takdir edilmiş ömrüdür. Adem ısrar etti, ona kendi ömrümden altmış yıl veriyorum. Allah buyurdu, sen ve verdiğin beraberce yazıldınız. Sonra Adem cennete yerleştirildi. Allah'ın dilediği kadar orada kaldı, sonra yeryüzüne indirildi. Günlerini sayarak ömrünü hesaplamaya başladı. Bir gün ölüm meleği geldi. Adem şaşkınlıkla dedi ki, daha erken değil mi? Bana bin yıl ömür verilmişti. Melek cevap verdi, fakat sen oğlun Davud'a altmış yıl vermedin mi? Adem bunu unuttu ve zürriyeti de unuttu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, o günden itibaren yazı ve şahitlik emredildi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.